Sayın Profesör Doktor İbrahim Kadı bin dokuz yüz altmış iki Osmaniye doğumludur. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Marmara Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Meteoroloji Eğitimi Anabilim Dalı'nda başlayan akademisyenlik kariyeri doksan üç doksan altı yılları arasında İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak Mühendisliği Bölümü Uçak İnşaat Anabilim Dalı'nda yardımcı doçentlik, yine doksan üç doksan altı yılları arasında doçentlik, doksan dokuz iki bin yedi yılları arasında Zonguldak Karaelmas ve Karabük Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Makine Eğitimi Bölümü Tasarım ve Konstrüksiyon Eğitimi Anabilim Dalı'nda profesörlük olarak devam etmiştir. Mayıs iki bin yedi yılından beri ise Karabük Üniversitesi'nde profesörlük kariyeri ve iki bin sekiz yılında rektör yardımcılığına atanmıştır. Çalıştığı kurumlarda birçok idari görevde bulunan Sayın Kadı'nın birçok projesi ve yayını bulunmaktadır. Evli ve iki çocuk babasıdır. Üniversitemizin ailelerinin evlatlarını huzurla ve güvenle gönderdiği bir üniversite olmasının en büyük mimarlarındandır. Özveriyle ve titizlikle yürüttüğü çalışmalarına öğrencileri dahil ederek her zaman onlarla birlikte hareket eden, farklı projeleriyle öğrencileri yönlendiren ve onlara yol gösteren Sayın Kadı, üniversitemizdeki sosyo-kültürel dengeyi sağlamak için mesai mefhumunu hiçbir zaman gözetmemiştir. Karabük Üniversitesi'nin yapısal gelişimine ayak uydurarak, teknolojik ve donanımsal gelişimini sağlayarak, öğrencilerin bu imkanlardan daha fazla ne kadar yararlandırılabileceği konusunda hep daha fazlasını hedefleyerek çalışmıştır. Bunların yanında ise öğrenciyle manevi bağını hep güçlü tutmuştur. Mezun öğrencilerine vermiş olduğu destekler ve onlarla kurmuş olduğu iletişim sayesinde öğrencilere iş imkanı sağlayarak onların geleceklerine ışık tutmuştur. Her zaman öğrencilerin arasında olan ve onlara kulak vererek yaptığı birçok çalışma ile üniversitemizin hızlı ve huzurlu gelişimine katkı sağlamıştır. Gerçekleştirdiği çalışmalarda her zaman kendisini güncel tutan, dünyada neler olup bittiğine kulak veren, beraber olduğu gençlerin hızına erişebilen, onların boş zamanlarını verimli geçirebilmeleri için onlara imkanlar sunma konusunu her şeyin üstünde tutarak öğrencilerinin her zaman destekçisi olmuştur. Kuruluşunda bozkır olan bir üniversite şu an geleceğe hayat saçan bir ormandır ve bu ormanın çınarlarından bir tanesi de Sayın Profesör Doktor İbrahim Kadı'dır. Biliyoruz ki Profesör Doktor İbrahim Kadı hocamız gönülden bağlı olduğu biz Karabük Üniversitelilere her zaman destek olacaktır. Bize verilen emekleri, destekleri bir yıldıza dönüştürmeyi görev bilir, şükran ve minnetlerimizi sunarak hocamıza bundan sonraki yaşantısında başarılar dileriz. Biz Karabük Üniversiteliler.